Sinema günlüklerinde bu hafta.
O ne öyle?
Hayır! Galiba pantolonumu şirinledim. Mavi kor!
Şirin Baba'yı kurtarmalıyız.
Tahmin edeyim. Şirin Baba'nın başı dertte. Razamel'in kalesine dalacağız. Ve kimse kurtulamayacak. Şirin Baba hariç. Onu kurtarmaya gidiyoruz. Yardım almamız gerekecek. Puf suratlardan.
Puf suratlar mı?
Ne diyor bunlar?
Bu büyücüleri durdurmazsak evrenin sonu geldi demektir.
Ses efekti Şirin, lütfen çekilir misin?
Hadi şu büyücüyü şirinleyelim.
Aa evet.
Kapışmaya hazırlanın.
Kim olur?
Her şeyi kurtarmaya geldim.
Hoşçakalın şirinler, sonsuza dek.
Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.